Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte en ilk videomu çekeceğim. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Sokak Nöbetçileri kitabı hakkında eleştiriler yapacağım. Şimdiden bunu söyleyeyim, zaten başlıkta illaki yazarım büyük ihtimalle. Spoiler içerebilir. <laughs> Videonun, videonun devamına göre bu değişebilir. Hani eğer ki çok şey olursam spoilerlı kısma geçerim diye şey yaparım. Uyarırım size. Şimdi ilk öncelikle kitaplar şu şekilde. Ben ilk ve ikinci kitabı şu an başka bir yerde. Dolayısıyla şu an yanımda bir tek üç ve dördüncü kitaplar var. Ee, dördüncü kitabı henüz okumadım. Ee, ilk ve ikinci kitabı en ilk okuduğumda kitap bana hakikaten çok güzel gelmişti. Çünkü hani böyle sürekli aksiyonlu şeyler oluyordu. İlk iki kitap gerçekten çok güzeldi. Hani aksiyonlu bölümleri çok fazlaydı. Ve ilk kitabın başlarında, bu arada okumayanlar için şunu söyleyeyim. İlk kitabın başlarında gerçekten sıkılabilirsiniz. Ben de hani en ilk aldığım sırada gerçekten sıkılıyordum. Hani bir şeylerden bahsediyordu, anlamıyordum falan filan. Bir de ben onu okuduğumda sekizinci sınıf ya da dokuzuncu sınıfta filandım. Hani aradan bir iki sene filan geçmişti. Ve <laughs> yani bu yaşta da çok bir ilgisi yok gerçi de. Yine de ben okumaya en ilk başladığımda aşırı takılıyordum ilk okuduğumda. Sonrasında zaten olaya giriş yaptıkça anlıyorsunuz, hani ister istemez anlıyorsunuz ve konunun gerçekten güzel olduğu anlaşılıyor. Şimdi dediğim gibi ilk iki kitap gerçekten çok güzeldi. Hani o kadar kalın olmasına da bakmayın, hani gerçekten akıp geliyordu. Fakat üçüncü kitaba geçtiğimde bu benim birazcık reading slump'a götür-, götürdü. Ben bu üçüncü ve dördüncü kitabı çok büyük bir hevesle aldım. Fakat üçüncü kitabı okumaya başladığımda ilk başlar güzel geliyordu. Sonrasında hani okuyanlar, gerçi bu spoiler sayılmay-, sayılmayabilir ama korku evi sahnesinde gerçekten çok gülüyordum. Hani belki de kitap, üçüncü kitap için söylüyorum. Üçüncü kitap için büyük ihtimalle en komik olan sahnelerden birisi oydu. Hani Kozan'ın böyle sürekli korkması falandı filandı. Bunlar gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Fakat üçüncü kitapta sevmediğim tek olay karakterlerin sürekli acılarından bahsedilmesi. Tamam, karakterlerin yaşadığı şeyler çok kötü her birinin. Hani dışlanma da var, işte türlü türlü şeyler de var. Bunlar gerçekten çok kötü ama her bölüm içerisinde ya başında, ha başındakiler gerçi mektup, onları çok saymıyorum. Mini minnacık bir şey ama hani tam bir şey sahne okuyorsun mesela, o sırada geliyor karakter acısından bahsediyor ve bu bana artık bir, beni boğmaya başladı. Hani tamam, hani acılar gerçekten kötü yaşadıkları olaylar, fakat her dakika başı bunu okumak artık sıkıyor. Hani işte Anladınız bence siz beni, ne demek istediğimi. Ben daha dördüncü kitabı okumadım. Fakat okur muyum bilmiyorum. Normalde e, şu an dört yüz küsürlerde bir sayfadaydım normalde. Sonrasında dedim ki bari Beyaz Leke kitabına başlayayım dedim. Ve bu gerçekten güzel ilerliyor. Hani konusudur falan filandır. Her şeyde mükemmel ilerliyor. Şu an hatta doksanıncı sayfadayım daha. Yeni okumaya başladım. Hani Wattpad'den okumayı çok sevmiyorum. Hani böyle kitabı eline alacaksın, tamam mı? Hani alacaksın, o kokusunu falan alacaksın. Ben o tip bir insanım. Sizleri bilemem. Ve o yüzden hani kitabın kitap haline çıkmasını bekledim hakikaten. Ve çıkar çıkmaz ikinci gününde mi ne almıştım yani. Neyse sonrasında dedim ki kendime bir güvendim. Dedim ki Merve dedim bu seni tamam reading slump'a soktu ama hani o kadar sayfa gelmişsin, dört yüz küsürü atlamışsın, beş yüz küsürü atlamışsın. Son yüz iki yüz sayfayı da oku bir şey olmaz filan diye şey yaptım. Ve şimdi okumaya tekrardan başladım. Ve bir komik bir sahne vardı. Şimdi spoiler içermesin diye söyleyemeyeceğim orayı. Ve gittim turuncu post-it aradım ve post-itim bitmiş. Ve benim oraya turuncu post-it yapıştırmam lazımdı. Hani şöyle göstereyim hatta gözükür mü bilmiyorum ama bayağı bir post-it yapıştırmışım. Hani ne kadar çok reading slump'a soksa bile bazı yerleri hakikaten güzeldi. Neyse şimdi spoilerlı bölüme geçeceğim. O yüzden isterseniz videoyu atlayabilirsiniz. Hani atlayabilirsiniz dediğimde videoyu kapatabilirsiniz ya da başka bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi, <laughs> şimdi benim bu üçüncü kitapta mıydı hatırlamıyorum.
Okuyabilirsiniz de.
Fakat ya spoiler yemiştim bir videodan ya da kitapta geçmişti. Hiç hatırlamıyorum ama e, benim tek saçma bulduğum yer, şimdi Işık'ın hamile kalamayacağını biliyoruz hani rahminden vurulduğu için. Işık rahminden vurulduğu için malum bir daha bebeği olamayacak maalesef ki. Ama Helin'le Yankı bir ilişkiye girdiklerinden sonra e, Işık'ın hani korunmadıkları için Işık bunlara buna atarlanıyordu. Hani ya hamile kalsaydım falan filan da. Ve hani en çok da sanki şeymiş gibi, benim çocuğum yoksa seninki de olamaz havasındaymış gibi geldi. Tamam yaşadığı durum çok kötü, hani Allah kimsenin başına vermesin böyle bir şeyi de. Yine de dediğim gibi sanki senin çocuğun, ay benim çocuğum olmazsa senin çocuğun da olamaz gibi bir tavır aldım.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Kesiyorum. Ee, şimdi sen kitabı mı eleştiriyorsun, karakterleri mi?
Her ikisi de.
Tamam, devam et.
<laughs> Ve hani bu durum bir tık bana saçma geldi. Herhalde bu üçüncü kitapta mıydı, dördüncüde miydi bilmiyorum. Hani internetten spoiler da yemiş olabilirim. Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum hani. Ama hani bu cidden bana çok saçma gelmişti. Ve dördüncü kitabı cidden okur muyum bilmiyorum. Çünkü şu an üçüncü kitabın son sayfalarını zorla okuyor gibi hissediyorum. Hani bitsin de hani tekrar rafıma yerleştirebileyim gibi hissettim.
Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. İsterseniz bir de e, üçüncü kitapla dördüncü kitabı da bir göstereyim. Şu an dediğim gibi bir, bir ve ikinci kitaplar yanımda yok. Birinci ve ikinci kitap şu an yanımda olmadığı için onları gösteremeyeceğim. Fakat üçüncü kitabın biraz cılkı çıktı gibi. Hani okul çantamda falan durdukça şuraları falan bayağı bir gitti. Burayı görmezden gelin. Şu an ben de görmezden gelmeye çalışıyorum. Ben daha ucuza gelsin diye Kadıköy'deki sahafçılardan gidip almıştım bunları ve hakikaten çok güzel indirim yapmıştı oradaki abi de. Buradan eğer beni izlersek, izleyeceğini zannetmiyorum ama yine de teşekkürlerimi sunuyorum. Hani bana bayağı bir indirim yaptığı için. Bunda hiçbir şey çıkmamıştı. Galiba bir posteri falan da yoktu diye hatırlıyorum üçüncü kitapta. Fakat dördüncü kitapta şöyle bir kitap ayracımız var. Şöyle göstereyim. Işıktan dolayı fazlaca yansıyor fakat şöyle yapabilirim. Evet. Okunuyor mu bilmiyorum ama arka tarafı da bu şekilde. Aynı mı? Değil herhalde. Evet, aynı değil. Ben hiç incelemedim bu arada posterini falan. Gerçi zaten internette gördüğüm için incelemiyorum bu arada. Hani o kadar gerek duymadım. Bu dördüncü kitaptaki posteri iki yanlı bir şekilde. Şeyle aynı. Kitabın kapağıyla aynı bu taraf. Bu tarafta ise böyle yan konulmalık bir posteri var. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten güzel bu arada. Ama dediğim gibi üçüncü kitap bence olmamalıydı. Şöyle olmamalıydı. Hani Helin'le Yankı'nın kötü sahneyi hatırlıyorsanız eğer bir orayı yapabilirlerdi. Ve daha sonrasında işte evli mutlu çocuklu bir hale getirilebilirdi. Fakat hani o şey korku evi sahnesi güzeldi ama bana bir tık hani olmasa da olurdu gibi bir aura veriyor, anladınız mı? Ve dediğim gibi çok fazla karakterlerin acıları gösteriliyor ve bu benim bir tık. Gerçi en çok da bu, bu yüzden, bu yönü yüzünden hani Reading Slump'a girdim. Ama inşallah yeni kitaplar aldıkça ve daha da yenilerini okudukça daha iyi kitap okuma şeyime geri dönebilirim inşallah. Ve yorumda kendi fikirlerinizi de e, paylaşabilirsiniz. Hani en çok şurası kötüydü ya da şurası çok güzeldi, keşke burası böyle ol- olsaydı gibi fikirlerinizi de barındırmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.